Yeni yönetim terör örgütü PKK-YPG'yi derhal dağıtmalı. Olmazsa ulusal güvenliğimizi korumak zorundayız. Askeri müdahale dahil ne gerekiyorsa yaparız. YPG bizim ne istediğimizi iyi biliyor dedi. İmha etmek için gereken yapılır diyor Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan. PKK ve YPG'ye mesaj yolluyor. Özellikle Suriye özgürlüğüne kavuştuktan sonra Sayın Hakan Fidan biliyorsunuz sadece Türkiye'de değil yabancı basının da çok ilgi odağı oldu hiç kuşkusuz.
Dünyadaki bütün gelişmeler, dünyadaki ilerleyen tablolar Türkiye ile karşı karşıya gelinecek bir tabloyu yaratamaz artık Amerika'da. Bugün sahada belirleyici Amerika Birleşik Devletleri değil artık.
شكرا جزيلا. في البداية طبعا كل الشكر والتقدير للمملكة الأردنية الهاشمية، الأخ العزيز وزير الخارجية أيمن الصفدي.
Evet, bir kez daha bölgemiz çok tarihi günlerden geçiyor ve biz bu dönemde Suriye ve Suriye halkını konuşmak için bir kez daha bir araya geldik.
Syrian people deserve to live like the rest of us, secure, free, and prosperous.
Suriye halkı bizler gibi yaşamayı hak ediyor. Güvenli, özgür ve refah içinde.
And the stability of Syria is important for the region and beyond.
Ve Suriye'nin istikrarı hem bölge için hem de bölgenin ötesinde tüm dünya için son derece önemli.
We all need an orderly, inclusive, and Syrian-led transition process.
Hepimizin düzenli, kapsayıcı ve Suriyelilerin yönlendirdiği bir geçiş sürecine ihtiyacı var.
During this historical time,
Bu tarihi dönemde geçiş dönemi devlet kurumlarının korunmasını sağlamalı ve gerektiğinde de reforma tabi tutmalı.
transition, state institution must be preserved and, if necessary, reformed. Territorial integrity and unity of Syria must be protected under all circumstances.
Toprak bütünlüğü ve Suriye'nin bütünlüğü bütün koşullar altında korunmalı.
Syria's rich social fabric should be preserved and all minorities must be respected.
Suriye'nin zengin sosyal oluşumu korunmalı ve tüm azınlıklara mutlaka saygı duyulmalı.
So I would like to give a message to our Syrian brothers and sisters.
Bu vesileyle Suriyeli kardeşlerimize bir mesaj iletmek istiyorum.
Unity, mutual reconciliation, and vigilance must be shown in this period.
Birlik, karşılıklı uzlaşma ve dikkat ve özen bu süre içerisinde gösterilmesi gereken değerler.
The international community should provide Syria with necessary political support and humanitarian assistance on all these issues.
Uluslararası toplum Suriye'yi gerekli siyasi destekle ve insani yardımla bütün bu konularda desteklemeye devam etmeli.
We can never allow terrorism to take advantage of the transition period.
Terörizmin hiçbir şekilde bu geçiş döneminden faydalanmasına izin vermemeliyiz.
We have to coordinate our efforts and learn from the mistakes of the past.
Çabalarımızı koordine etmeliyiz ve geçmişin hatalarından ders çıkarmalıyız.
Any misstep would lead to irregular migration flow.
Herhangi bir yanlış adım düzensiz göç akımına neden olabilir ve bu süre içerisinde İsrail saldırıları da anında, şu anda durmalı.
And meantime, Israel should stop immediately. Following days may not be easy, but as Turkey will stand shoulder to shoulder with the people of Syria.
Önümüzdeki günler kolay olmayabilir. Ancak Türkiye olarak biz Suriye halkıyla omuz omuza yürümeye devam edeceğiz.
Thank you very much.
Teşekkürler.
شكرا جزيلا. في البداية طبعا كل الشكر والتقدير للمملكة الأردنية الهاشمية، الأخ العزيز وزير الخارجية أيمن الصفدي <clears throat> على عقد.
Türkiye sınır ötesi terörizm tehditleriyle karşı karşıya kalıyor. Irak ve Suriye topraklarından bir tehdit altındayız ve son 10 yıldır PKK bu kaos ortamından, Suriye'deki kaos ortamından faydalanmaya çalışıyor ve kendilerini SDF örgütü, SDF örgütü içerisinde yeniden yapılandırmaya çalışıyorlar. Biz onları oradan çıkarıp PKK terörizmiyle mücadele etmeye devam ediyoruz, nerede olurlarsa olsun. Bugün bölgesel ve uluslararası ortaklarımızla birlikte bütün bu konulara nasıl değinmemiz gerektiğini konuştuk. Türkiye, özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Suriye Kürtlerinin haklarına saygı duyan bir ülkedir. Dolayısıyla Suriye'deki Kürtleri PKK'dan ayırmak ve Suriye Kürtlerinin meşru temsilcilerinin bu Suriye halkı içerisinde Suriyeli Kürtlerin haklarını ŞAM'da savunmasını destekliyoruz. Bizim hedefimiz budur.
Of us, secure, free, and prosperous.
Bizler gibi yaşamayı hak ediyor. Güvenli, özgür ve refah içinde.
And the stability of Syria is important for the region and beyond.
Ve Suriye'nin istikrarı hem bölge için hem de bölgenin ötesinde tüm dünya için son derece önemli.
We all need an orderly, inclusive, and Syrian-led transition process.
Hepimizin düzenli, kapsayıcı ve Suriyelilerin yönlendirdiği bir geçiş sürecine ihtiyacı var.
During this historical time,
Bu tarihi dönemde geçiş dönemi devlet kurumlarının korunmasını sağlamalı ve gerektiğinde de reforma tabi tutmalı.
transition state institution must be preserved and, if necessary, reformed. Territorial integrity and unity of Syria must be protected under all circumstances.
Toprak bütünlüğü ve Suriye'nin bütünlüğü bütün koşullar altında korunmalı.
Syria's rich social fabric should be preserved.
Suriye'nin zengin sosyal oluşumu korunmalı ve tüm azınlıklara mutlaka saygı duyulmalı.
All minorities must be respected. So I would like to give a message to our Syrian brothers and sisters.
Bu vesileyle Suriyeli kardeşlerimize bir mesaj iletmek istiyorum.
Unity, mutual reconciliation, and vigilance must be shown in this period.
Birlik, karşılıklı uzlaşma ve dikkat ve özen bu süre içerisinde gösterilmesi gereken değerler.
The international community should provide Syria with necessary support and humanitarian assistance on all these issues.
Uluslararası toplum Suriye'yi gerekli siyasi destekle ve insani yardımla bütün bu konularda desteklemeye devam etmeli.
We can never allow terrorism to take advantage of the transition period.
Terörizmin hiçbir şekilde bu geçiş döneminden faydalanmasına izin vermemeliyiz.
We have to coordinate our efforts and learn from the mistakes of the past.
Çabalarımızı koordine etmeliyiz ve geçmişin hatalarından ders çıkarmalıyız.
Any misstep could lead to irregular migration flow.
Herhangi bir yanlış adım düzensiz göç akımına neden olabilir ve bu süre içerisinde İsrail saldırıları da anında, şu anda durmalı.
And meantime, Israel should stop immediately. Following days may not be easy, but as Turkey, we stand shoulder to shoulder with the people of Syria.
Önümüzdeki günler kolay olmayabilir ancak Türkiye olarak biz Suriye halkıyla omuz omuza yürümeye devam edeceğiz.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Bugün sahada belirleyici Amerika Birleşik Devletleri değil artık.
Bölge halkı.
Bölge halkı. Bakın bu daha başlangıç. Biliyorum çünkü. Ben bunu daha önce gördüm arkadaşlar. Dünyadaki bütün gelişmeler, dünyadaki ilerleyen tablolar Türkiye ile karşı karşıya gelinecek bir tabloyu yaratamaz artık Amerika'da. Bugün sahada belirleyici Amerika Birleşik Devletleri değil artık.
Bölge halkı.
Bölge halkı. Çünkü arkasına aldıkları rüzgarın karşısında ne YPG durabilir, ne Amerika Birleşik Devletleri durabilir. Kimse duramaz. Bir rüzgar var. Bu rüzgar öyle kolay bir rüzgar değil. Ben sahaya bakarım. Sahada gerçeklik var mı kardeşim? Hani diyor ya bütün argümanlarıyla yap. Ne yapacaksınız? Bütün Suriye'yi mi bombalayacaksınız? Yani bütün Suriye'deki bütün muhalifleri mi öldüreceksiniz? YPG'yi ayakta tutabilmek için. Bütün aşiretleri mi yok edeceksiniz? Suriyelileri mi yok edeceksiniz? Ne yapacaksınız ya? Bana bir söylesenize.
Türkiye cihatçıları savaştırıyor iftirasına destek vermek, muhalefete 30 yıllık işgali sona erdirip kardeşlerimizin yüzünü güldürmek bizlere nasip oldu.
Mesela Erdoğan niye rahat konuşuyor? Deminden örnek verdiniz ya. Çünkü artık inisiyatif Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.